Sesli Köşe'den herkese merhaba, Köşegen'e hoş geldiniz. Bugün on beş Ocak iki bin yirmi altı Perşembe.
Merhaba.
Önümüzdeki yaklaşık otuz dakika boyunca gazete sütunlarından sizin için derlediğimiz başlıkları ve öne çıkan fikirleri masaya yatıracağız.
Bugünkü yazılarda adeta iki farklı dünya çarpışıyor. Bir yanda İran'dan yükselen özgürlük çığlıkları ve uluslararası gerilim.
Diğer yandan da ülke içinde adaletin ve ekonominin sorgulandığı e, oldukça sarsıcı olaylar var.
Kesinlikle Damla Doğan Tuncel'in bir deyişi var, bugünü çok iyi özetliyor bence. Rakamlarla anlatılan Türkiye ile sokakta yaşanan Türkiye arasındaki makas.
Bu makas iyice açılmış durumda, evet.
Hem de nasıl? O zaman hemen bu yoğun gündemi açmaya başlayalım.
Başlayalım. İlk durağımız dünyanın gözünü çevirdiği İran. Buradaki protestolar bugünkü yazıların en hararetli konusu.
Öyle görünüyor.
Bedri Baykam mesela çok net bir tavırla İran halkının yanında duruyor ve bir empati çağrısı yapıyor.
Ne diyor tam olarak?
Diyor ki, hiçbirimizin bölge için hangisi daha iyi, Türkiye için ne daha iyi olur gibi hesaplara girme hakkımız yok. Yani bu jeopolitik bir satranç oyunu değil, bir insanlık dramı diyor.
Çok net bir duruş ve bu duruşu gerekçelendiriyor da sürekli şiddet uygulayan yobaz bir rejime karşı savunma hakkını kullanan İran halkını da desteklemeliyiz diye ekliyor.
Ona göre bu artık bir kırılma noktası. Molla rejimine karşı sabrının son kırıntılarını da harcamış olan halk kitleleri artık geri dönüşü olmayan bir direniş ve başkaldırma yoluna girdi diyor.
Peki bu başkaldırı ne kadar yaygın? Yani halkın ne kadarı bu işin içinde?
İşte Baykam'ın görüştüğü İranlı sanatçılardan aktardığı bir veri var ki bu çok çarpıcı. Diyorlar ki belki nüfusun yalnız yüzde on civarının doğrudan ekonomik çıkarlarla rejime bağlı olduklarını söylüyorlar.
Yüzde on. Bu eğer doğruysa rejimin arkasında neredeyse kimse kalmamış demek.
Tam olarak öyle. Baykam da bu yüzden yazısını o meşhur Elvis Presley şarkısıyla bitiriyor. Şu andaki durum Elvis Presley'nin şarkısına bağlanmış gibi. It's now or never. Yani ya şimdi ya hiçbir zaman.
Ancak e, madalyonun bir de diğer yüzü var. Mehmet Ali Güller, bir dakika bu olaylar gerçekten sadece halkın öfkesi mi yoksa arkasında başka bir oyun mu var diye soruyor.
Yani bir dış müdahaleden mi bahsediyor?
Olduğunu ama sonrasında rotasından saptırıldığını savunuyor. Tahran çarşı esnafının haklı protestosuyla başlayan demokratik eylemler A B D Başkanı Trump'ın kışkırtmasıyla kanlandı diyor.
Trump'ın rolünü nasıl tanımlıyor peki?
Çok net. Trump daha çok İranlı ölsün diye kışkırtıyor, geri çekilmeyin diyor, dayanın, yardım yolda diyor.
Güller aslında temel bir soru sorarak projektörü başka bir yöne çeviriyor.
Nedir o soru?
Ekonomideki sorunların esas nedeni Tahran yönetimi mi yoksa A B D'nin İran'a uyguladığı sert abluka mı diye soruyor. Ve olası alternatiflere de şüpheyle bakıyor.
Nasıl yani?
Şöyle diyor, ülkeyi Şah rejimine döndürerek Pehlevi hanedanına teslim etmek herhalde Molla rejiminin alternatifi olmasa gerek.
Anladım. Yani isyanın sonunun nereye varacağı konusundaki endişelerini dile getiriyor.
Ve ilkesel bir çerçeve çiziyor. Güller'e göre çağımızda toplumların ilerlemesi öncelikle emperyalizme karşı konumlanmasıyla mümkündür. Yani dış müdahalelerin gölgesinde sağlıklı bir değişim yaşanamaz diyor.
İşte tam bu noktada Sadık Çelik'in analizi devreye giriyor. O, bu iki bakış açısını da içeren daha katmanlı, daha derin bir resim sunuyor sanki.
Evet, önce bir tarihsel perspektif açıyor. Bugün İran sokaklarında yükselen öfkeyi okurken Perslerden Selçuklulara, Hasan Sabbah'ın, Melikşah'ın, Ömer Hayyam'ın yaşadığı toprakları hatırlamamak mümkün değil diyor.
Ve rejimin içinde bulunduğu durumu muazzam bir şekilde özetliyor bence. İran'da rejimin en büyük açmazı tam da burada yatıyor. Ne değişebilir ne de aynı kalabilir.
Tam bir çıkmaz sokak.
Evet, değişirse çözülme riskini, değişmezse patlama ihtimalini büyütüyor. Bu tam bir satrançtaki pat durumu gibi.
Peki dış güçler bu durumu nasıl kullanıyor? İşte burada Çelik çok kilit bir kavram ortaya atıyor. Kontrol edilebilir kaos.
Bu tam olarak ne demek?
Bu, bir bölgede istikrarı tamamen sağlamak yerine kendi çıkarlarınıza hizmet eden, yönetebileceğiniz seviyede bir kargaşa ortamı yaratmak demek. Çelik de tam bunu söylüyor.
Yani bir strateji olarak kaos.
Tabii, diyor ki, dış aktörler için kontrol edilebilir kaos bir strateji olabilir. Ama o kaosun içinde yaşayanlar için bu dağılmış hayatlar, bölünmüş toplumlar ve kuşaklar boyu sürecek travmalardır.
Ve tarihten bir ders çıkarıyor.
Evet, tarih bize şunu defalarca gösterdi. Bir ülke yönünü kaybettiğinde başkaları ona yön tayin etmeye hevesli olur.
Bu durumun Türkiye'ye olası etkileri konusunda da ciddi bir uyarısı var.
Hem de nasıl? İran'daki çözülme derinleştiğinde mesele sadece bir rejimin ya da bir ülkenin kaderi olmaz, bölgesel güç dengeleri yeniden kurulur ve bu yeniden kurulum, İsrail'in Türkiye'ye fiilen daha da yaklaşması anlamına gelir.
Bu stratejik tabloya bir de Aytunç Erkin'in aktardığı somut bir iddia ekleniyor. Erkin, Doktor Mehmet Akif Koç'un üç aşamalı bir plandan bahsettiğini yazıyor.
Üç aşamalı bir plan mı?
Evet, birinci faz yirmi beş Haziran saldırısıydı. İkincisi ise şu an yaşadıklarımız.
İkinci faz, bugün içinde yaşadığımız sokak protestoları.
Peki ya üçüncü faz?
İşte orası çok iddialı. Ben üçüncü faz bekliyorum. Bu yılın içerisinde doğrudan dini lider Ali Hamaney'e bir suikast ve yakın çevresine saldırı.
Bu rejimi en tepeden sarsmaya yönelik bir hamle olur. Tabii bu bir öngörü, bir analiz. Peki rejim baskı altında reform yapar mı?
Koç'un analizi bu konuda çok net. Yapmaz diyor. Çünkü korkuyor.
Neden korkuyor?
Gorbaçov'un durumuna düşmekten. Böylesi kriz dönemlerinde açılım yaparsanız Gorbaçov'un perestroikası gibi başınıza devrilir. Bu dersi almışlar diyor.
Yani Sovyetler Birliği'ni kurtarmak için yapılan reformların aslında çöküşü hızlandırmasından ders çıkarmışlar.
Kesinlikle. Rejimin direncini de ilginç bir benzetmeyle anlatıyor. Obradoviç takımı gibi İran, sistem takımı, yani ünlü basketbol koçunun takımları gibi.
Nasıl yani?
Büyük yıldızlar olmasa bile takım belli bir seviyede basket oynamaya devam eder diyor. Kişilere değil yapıya dayalı bir dirence sahip.
İran'daki bu sistemik baskı hali aslında gündemimizdeki diğer konularla, yani Türkiye tablosuyla da bir köprü kuruyor.
Kuruyor tabii. Çünkü bağlam farklı olsa da kendi içimizdeki kurumlara yönelik bir güven krizini, bir sistem sorgulamasını da görüyoruz. Adalet sisteminin kalbinden gelen haberler bunun en sarsıcı örneği.
Gerçekten de öyle.
Yani Emin Çolaşan'ın yazdığı olay inanılır gibi değil. Adliye koridorlarında çok şey gördük ama bu başka bir seviye.
Ne diyor Çolaşan?
Bir cumhuriyet savcısı bir kadın hakimi makam odasında tabancasıyla vurdu. Bu cinayetler ve silahlı saldırılar furyasında her şeyi görmüştük ama böylesine ilk kez tanık oluyorduk diyor.
Olayın kendisi zaten dehşet verici ama Damla Doğan Tuncel'in eklediği bir detay durumu daha da, daha da trajik hale getiriyor.
Evet, o detay her şeyi anlatıyor aslında.
Tuncel diyor ki, silahı çeken savcı iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört yılları arasında kadına karşı şiddetin önlenmesi bürosunda görev yapmıştı. Devlet adına kadınları korumakla görevliydi.
Kadınları korumakla görevli bir savcı bir kadın hakimi adliyede vuruyor. Bu sadece kişisel bir cinnet anı değil, sistemin içindeki çürümeye dair çok korkutucu bir sinyal.
Çolaşan bir de işin medya boyutuna dikkat çekmiş.
Evet, merak edip baktım, acaba bizim iktidar borazanı olan T R T Haber bu hadiseye nasıl yer vermişti? Sitesini açtım, bu haber yok diye yazıyor.
Bu tekil ama sembolik olay, Mehmet Yılmaz'ın Delilden Sanığa Gitmeyi Unutan Bir Adliye başlıklı yazısında anlattığı daha geniş bir soruna bağlanıyor bence.
Kesinlikle. Yılmaz ceza hukukunun en temel prensibinin altüst olduğunu söylüyor. Delilden sanığa gidilmiyor, önce sanık bulunup ardından delil aranıyor diyor.
Yani önce hedef belirleniyor, sonra o hedefi suçlayacak bir şeyler bulunmaya çalışılıyor.
Bu, masumiyet karinesini temelden sarsan bir durum. Yılmaz, soruşturmaların yürütülme şeklindeki bir başka anormalliğe de dikkat çekiyor.
Neymiş o?
Hazırlık soruşturmasının gizliliği diye bir şey tamamen unutulmuş durumda, sanık kapıdan çıkıyor, ifadesi ve telefonundaki mesajlara kadar bütün özel hayatı medyaya servis ediliyor.
Ve en kritik soruyu soruyor. Bu ceza yargılamasıyla sonuçlanacak bir soruşturmaysa maddi deliller nerede? Delil olmadan sadece algıyla yürüyen bir süreç eleştirisi bu.
Üstelik Yılmaz'a göre kanunun asıl amacı da ıskalanıyor, özellikle uyuşturucu davalarında.
Evet.
Kanunun amacı cezalandırmadan önce insanlara bu beladan kurtulabilmeleri için bir fırsat ve şans vermek diye hatırlatıyor. Ama süreç o kadar sorunlu işliyor ki,
Sonuç ne oluyor peki?
o kadar kötü yönetiliyor ki, uyuşturucu operasyonların bile siyasi amaçlı olduğuna inananlar artıyor. Bu, adalet sistemine olan güvenin ne kadar aşındığını gösteriyor.
Güven aşınması sadece ceza davalarında değil, akademi ve ifade özgürlüğü alanında da karşımıza çıkıyor. Barış Terkoğlu'nun Anadolu Üniversitesi'nde yaşananları anlattığı yazı buna çarpıcı bir örnek.
O renkli örgüt meselesi değil mi?
Tam olarak o. Her şey Masonik, FETÖ'cü, Marksist cephe gibi bir suçlamayla başlıyor. Terkoğlu bu suçlamanın absürdülüğünü ne Türkiye'de ne de dünya tarihinde böyle renkli bir örgüt vardı diyerek tiye alıyor.
İnsanın aklına gelmeyecek üç farklı ideolojiyi bir araya getiren bir hayali örgüt. Ve bu suçlamayla başlatılan sürecin sonunda ne oluyor?
Üniversitede liyakat çöküyor. Terkoğlu somut bir örnek veriyor. Hukuk felsefesi dersi veren M B A'nin yerine bir ilahiyatçı getirildi.
Hikayenin devamı ise adeta bir kara komedi. Bu tasfiyeleri yürütenlerden Mesut Aygün dekan oluyor ve bir süre sonra eşinin intihal yaptığı ortaya çıkıyor.
Evet, Gözde Çağlayan Aygün'ün iki bin yirmi üç yılında yayımlanan hakemli bir makalesinde intihal yaptığı ortaya çıktı. Normalde YÖK kanununa göre bunun cezası çok net.
Nedir cezası?
Meslekten çıkarmaktı. Ama bu kural işlemiyor. Terkoğlu Dekan Mesut Aygün'le konuştuğunda duyduğu cümleyi ibretlik olarak not etmiş.
Ne demiş dekan?
İnsanların yıllarını vererek yarattığı itibarını elinden almak doğru değil.
Dün başkalarının itibarını hiçe sayan birinin bugün konu eşi olunca itibardan bahsetmesi, sistemdeki çifte standardı ve çürümeyi özetliyor resmen.
Bu baskı sadece akademisyenlere yönelik değil, sanatçılar ve gazeteciler de nasibini alıyor.
Burhan Şeşen, Mabel Matiz'in şarkı sözleri yüzünden yargılanmasına isyan ediyor.
Özellikle de bir soruya çok takılmış.
Perperişan şarkısını bir erkeğe mi yazdınız sorusu, değil mi?
Evet. Şeşen diyor ki, bu soru için diyecek hiçbir söz bulamıyorum. Şarkılarımızın cinsiyeti yoktur. Sanatın özüne, hayal gücüne yapılan bir müdahale bu.
Gazeteci Zafer Arapkirli de benzer bir durumda. İsmail Pehlivan, Arapkirli'nin bir tweet'i yüzünden halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla yargılanmasını eleştiriyor.
Pehlivan, gazetecinin görevinin ne olduğunu hatırlatıyor aslında.
Kesinlikle. Geçmişte yaşanan ve faili meçhul katliamları hatırlatmak, toplumu bu tehlikelere karşı uyanık olmasını telkin etmek gazetecinin asli görevi değil midir diye soruyor. Hafızayı tazelemek suç haline getiriliyor.
İşte tam bu noktada size sormak istiyoruz. Yargı ve medya alanında yaşanan bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Adalet sistemine güvensizlik, ifade özgürlüğünün daralması, bütün bu kurumsal erozyonun bir sonucu da ekonomiye güvensizlik oluyor.
Zaten bir ülkede hukuk öngörülebilir değilse, paranın da öngörülebilir davranmasını bekleyemezsin. Gündemin en yakıcı maddesi olan ekonomiye Mustafa Mutlu'nun Hepimiz Cemaliz başlıklı yazısındaki o trajik haberle giriyoruz.
Evet, bu haber aslında bütün ekonomik verilerin, enflasyon rakamlarının ötesinde bir gerçeği yüzümüze çarpıyor. Mutlu şöyle anlatıyor olayı.
Cemal Ertürk isimli altmış altı yaşındaki emekli bir vatandaşımız, İstanbul'un Seyrantepe semtinde bir hurda araçta çıkan yangın sonucu ölmüş.
Peki neden bir hurda aracın içindeymiş?
Kendisi evsizmiş ve soğuktan donmamak için bir tamirhanenin önündeki camları kırık o araca sığmış. Bu bir kaza değil, bir yoksulluk dramı.
Mutlu, bunun sorumlusunun kim olduğunu çok sert bir dille ifade ediyor.
Evet, Cemal Ertürk'ün ölümü de siyasi bir cinayettir. Hukuk diliyle söyleyelim, suç, taksirle ölüme sebebiyet verme suçudur, katiller de ortada, diyor. Yoksulluğun sorumluluğunu doğrudan yönetenlere yüklüyor.
Bu tekil ama sembolik olay Esfender Korkmaz'ın yeni bir kur şokuna adım adım uyarısıyla birleşince daha da anlam kazanıyor.
Korkmaz makro verilere bakarak tehlike çanlarının çaldığını söylüyor.
İlk dikkat çektiği veri çok teknik gibi dursa da aslında basit ve korkutucu bir anlama geliyor. Cumhuriyet döneminde ilk olarak net hata ve noksan kaleminden çıkan kaynağı belirsiz dövizde on sekiz milyar yirmi dokuz milyon dolar oldu diyor.
Bu net hata ve noksan kalemi en basit tabiriyle kaynağı belirsiz para demek değil mi?
Evet, yani on sekiz milyar doların üzerinde bir paranın nereden geldiği ya da nereye gittiği tam olarak bilinmeden ülkeden çıkmış olması demek.
Bu, sisteme olan güvensizliğin en somut göstergesi.
İkinci tespiti de aynı derecede endişe verici. Doğrudan yabancı yatırım sermaye girişi durdu demektir.
Yani ülkeye fabrika kuracak, istihdam yaratacak uzun vadeli sermaye gelmiyor.
Gelen ise Korkmaz'ın üçüncü uyarısı olan sıcak para. Diyor ki, portföy yatırımları kısa vadeli olduğu için ani giriş ve çıkışları ekonomiye aşırı kırılgan yaptı. Risk gördüğünde hızlı çıkması ani döviz şokları yaratıyor.
İşte bu noktada Mehmet Ali Vercin'in yazısı devreye giriyor ve bize bu yaşadıklarımız ne kadar yeni sorusunu sorduruyor. Bizi bugünün sorunlarını anlamak için Osmanlı'nın borçlanma tarihine götürüyor.
Çok ilginç bir perspektif bu.
Verçin, Osmanlı ile o dönemki Avrupa arasında temel bir fark olduğunu söylüyor. Avrupa'daki sermaye sahipleri kendi devletlerini kendi için çalışan bir aygıta dönüştürürken, Osmanlı'da devlet sermaye sahiplerinin servetini yutmaya ve mülkiyet haklarını kısıtlamaya devam etmiştir.
Yani mülkiyet güvencesi yok. Bunun en temel mekanizması da müsadere. Padişahın zengin birinin bütün servetine el koyabilmesi.
Tam olarak o. Verçin de bunu söylüyor. Müsadere tehdidi sermaye birikimini imkansızlaştırmıştı. E içeride sermaye birikmeyince ne oluyor?
Devlet yüzünü dışarıya dönüyor.
bin sekiz yüz elli dörtte Kırım Savaşı sayesinde Osmanlı Devleti üç milyar dolar borçlanmaya çıktı. Teminat olarak Mısır'ın vergi gelirleri gösterildi. Bu sonu gelmeyecek bir borç sarmalının başlangıcı oluyor.
Ve o sarmalın sonu bilindiği gibi iflas.
bin sekiz yüz yetmiş beş yılında devlet yayınladığı Ramazan kararnamesiyle borç ana para ve faiz ödemelerini beş yıllığına durdurmaya karar verdi. İflas kaçınılmazdı. Ancak Verçin'in asıl vurucu tespiti en sonda geliyor.
Nedir o?
Bize tarihten bugüne bir ders veriyor. Osmanlı'nın iflasına yol açan olgu, aldığı krediler ve verdiği yüksek faizler değildi, yüksek borçlanmayı kaçınılmaz kılan çarpık iktisadi ve kurumsal yapıydı.
İşte bu cümle bugünkü bütün konularımızı birbirine bağlıyor. Çarpık kurumsal yapı teşhisi.
Evet, Verçin'in yüz elli yıl öncesi için koyduğu bu teşhis, bugün Mehmet Yılmaz'ın adalet sistemi için, Barış Terkoğlu'nun akademi için yaptığı eleştirilerle birebir örtüşüyor.
Sorun sadece yanlış politikalar değil, bizzat kurumların yapısındaki ve işleyişindeki bozukluk. Bu da bize gösteriyor ki yapısal sorunları çözmeden atılan her adım krizi sadece bir sonraki aşamaya erteliyor.
Kesinlikle. Tüm bu karmaşanın ortasında Ali Bayramoğlu, Ahmet İnsel'den bir alıntı yaparak bir çıkış yolu sorusunu gündeme taşıyor. Peki otokrasiden nasıl çıkabiliriz?
İnser'in cevabı ne peki?
Geçmişe takılıp kalmamamız gerektiğini söylüyor. Otokrasiden çıkışı yitirilenin geri gelişi olarak değil, yeninin kurulması tahayyülü içinde düşünmek gerekiyor.
Yani eski güzel günlere dönelim nostaljisi yerine yepyeni bir vizyon kurmaktan bahsediyor.
Evet ve ekliyor, geçmişte ne yapmalı sorusuna verilmiş cevapların büyük bölümü bugün geçerliliğini yitirmiş durumda. O halde soruyu yeniden ve aciliyetini göz önünde bulundurarak sormamız gerekiyor.
Biz de bugünkü derinlemesine incelememizi tam da bu soruyla bitirelim. Yitirilenin peşinden koşmak yerine yeni olanı kurmanın yolları ne olabilir?
Ve Sadık Çelik'in İran için yaptığı uyarıyı hatırlayarak soralım. Bir halk kendi yolunu, kendi yeni patikasını çizemediğinde, başkaları o yolu çoktan haritalamışken gerçekten özgün bir çıkış bulmak mümkün mü?
Bu üzerine düşünmeye değer bir soru. Köşegen'in bugünkü bölümünün sonuna geldik.
Bu program her gün yayınlanıyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Sesli Köşe'yi takip etmeyi, bu bölümü beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanal bildirimlerini açarak yeni bölümlerden anında haberdar olabilirsiniz.
Köşegeni Spotify, Apple Podcast ve YouTube'da Sesli Köşe kanalından dinleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.